İstanbul seçimleri önemli elbette ve İstanbul seçimleri ile ilgili hep bir intikam alınmak istendiği yorumları da yapılıyor. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturma açıldığında bunu konuştuk. İmamoğlu hakkında açılan davalarda bunu konuştuk. Siyasi yasak kararları ile ilgili Kaftancıoğlu da yine siyasi yasak kararı alınan bir isimdi bunun öncesinde. Şimdi peki kime soruşturma izni veriliyor, kime soruşturma izni verilmiyor? İçişleri Bakanlığı veriyor bu izinleri. Bununla ilgili önemli bir haber dün çok konuşuldu. AKP'li Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu hakkında kamuyu zarara uğrattığı gerekçesiyle yapılan suç duyuruları aslında hep İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan döndüğünü biliyoruz. İçişleri Bakanlığı'nın izin vermediğini biliyoruz. Yeni bir açıklaması var bu arada bakanlığın. Onu da birazdan aktaracağız. İmamoğlu hakkında soruşturma açılmasına izin veren Soylu'nun aynı tavrı AKP'li Tevfik Göksu için çok da izlemediği konuşulmuştu. Bir günün haberine göre Göksu'nun Türgev'e bedelsiz ve ihalesiz tahsis ettiği arazi hakkında bir suç duyurusu yapıldı ama bu suç duyurusunun ardından da soruşturma izni verilmedi.
Ne zaman olmuş? İlk defa sizden duydum ben. Benimle ilgili böyle bir şey yok. Yok, öyle bir şey yok.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkındaki soruşturmalara izin veren İçişleri Bakanı Soylu, konu AKP'li belediye başkanı olunca aynı istekliliği göstermedi. Soylu'nun Türgev'e bedelsiz tahsis edilen bina hakkında Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu'nun incelenmesine izin vermediği ortaya çıktı. AKP'li Göksu iddiaları ilk kez duyduğunu söyledi.
Bir defa suç unsuru yok ki biz belediye olarak kanunun bize vermiş olduğu yetkiyi kullanarak ne yapmışız? Biz Türgev'e yurt yapmışız.
Esenler Belediye Başkanı Göksu aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin AKP Grup Başkan Vekili. Esenler'de bir binayı ihalesiz ve bedelsiz Erdoğan'ın ailesinin yönetiminde olduğu Türgev'e verdiği için hakkında suç duyurusunda bulunuldu. Ancak İçişleri Bakanı Soylu Göksu hakkında soruşturma izni vermedi.
Yürütülen bir işlem yok. Suç duyurusunda bulunmuş ama savcılık burada suça müteallik eden bir konu bulamamış. Türgev'e yurt yapmak ne zamandan beri suç oldu?
Esenler Belediye Başkanı Göksu, kamu kaynaklarını kendi yandaşlarına peşkeş çekmeye devam ediyor. Derneklere, vakıflara ve yandaşlığına rant sağlayan Göksu bir kez daha bizi şaşırtmadı.
Soylu'nun Göksu'ya kalkan olması yeni değil. Daha önce de CHP Esenler İlçe Başkanı Şahin Göksu hakkında suç duyurusunda bulunmuştu. Gerekçesi Göksu'nun belediyesinin geri dönüşüm işini yine bedelsiz ve ihalesiz bir şekilde eski AKP ilçe yöneticisi Hüseyin Aydın'ın şirketine vermesiyle milyonlarca liralık kamu zararı oluştuğu öne sürüldü. Ancak Soylu yine AKP'li Göksu hakkında soruşturma izni vermedi.
İçişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı bu konuyla ilgili. O açıklamaya bakalım. Şöyle deniyor. Tevfik Göksu hakkında yapılan şikayetler üzerine ön araştırma sonucunda işlem yapılmasını gerektiren bir hususa rastlanmaması üzerine işleme konulmama kararları verilmiştir ifadesi kullanılıyor. İçişleri Bakanlığı Mülkiye Teftiş Kurulu Başkanlığı belediyelere soruşturma izni verilmesine ilişkin genel bir açıklama yaptı. Bakanlık 2019 sonrasında AK Partili belediyeler hakkında 225 soruşturma izni verilirken 361 soruşturma izni verilmediğini, CHP'li belediyeler hakkında 236 soruşturma izni verilirken 359 soruşturma izni verilmediğini savundu. Açıklamada benzeri ihbarlarda izlenen süreç anlatıldı. Bakanlığımıza ulaşan ihbar ve şikayetler genel olarak mahallinde detaylı bir şekilde ön araştırmaya tabi tutulması için ilgili valiliklere gönderiliyor denildi. Valilikçe konusuna göre uzman bir araştırmacı görevlendirildiğini, daha sonra başvurunun incelendiği belirtildi. Konuyla ilgili suç unsuruna rastlanması ve bunun müfettiş tarafından soruşturulması gerektiği kanaatine varılırsa valilik değerlendirmesiyle birlikte bakanlığımızdan müfettiş talebinde bulunuluyor denildi açıklamada. Yapılan ön araştırma ve müfettişlikçe yapılan inceleme sonucunda kanunun 4. maddesinde açıklandığı üzere ihbar ve şikayetin soyut ve genel nitelikte olması halinde suç unsuruna rastlanmazsa işleme konulmama kararı verilmektedir. Bununla birlikte yapılan ön inceleme neticesinde suç unsuruna rastlanması halinde soruşturma izni verilmesine, rastlanmaması halinde ise soruşturma izni verilmesine, verilmemesine karar verilmektedir denildi. Şimdi Tevfik Göksu ile ilgili şikayetlerin ardından yapılan araştırmada da işlem yapılmasını gerektiren bir hususa rastlanılmadığı savunuldu.